Hepinize günaydın arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda saat dokuz buçuk. Sessiz konuşuyorum çünkü Badesu halen daha uyuyor. Sabahleyin çok erken uyandı. Ondan sonra tekrar kucağımda uyudu. Ben de yatırdım onu. Babamız da saat sekiz gibi işe gitti. Bugün Badesu ile beraberiz anlayacağınız. Elimden geldiğince bir şeyler çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Dün akşam Bartın'da sağanak yağış vardı. Aşırı derecede yağmur yağdı ve bir o kadar da soğuktu. Şu anda hava açtı arkadaşlar. Bir iki gün daha böyle açacakmış. Sonra tekrardan yağmur yağacakmış. Hava durumu onu gösteriyor, bilmiyorum. Bugün yine işte Badesu'yla kahvaltımızı falan yaparız. Ondan sonra günlük rutin işlerime devam edeceğim arkadaşlar. Bugün aslında anneme gidesim vardı ama hava açmazsa gidemem. Çünkü soğuk dışarısı, Badesu'yu da çıkarmak istemiyorum. Ama yarın büyük bir ihtimalle açacakmış hava. Belki yarın giderim diye düşünüyorum. Çünkü bayağıdır gidemedim. Havalar kötü gittiği için. Bakalım. Uyansın Badesu Hanım. Sabah kalktım, kahve yaptım kendime. Onu içtim bir bardak. Kendime gelmek için. Her sabah içiyorum biliyorsunuz. Badesu uyansın, ondan sonra bir kahvaltımızı yapalım biz. Ondan sonra rutin işlerde görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Badesu'yla kahvaltımızı yaptık. Evet anneciğim, evet abla, abla okulda anneciğim. Ee, aygazımı sildim, tezgahımın üstünü temizledim. Lavabomun içini temizledim, çaydanlıklarımı sürttüm. Burada işim bitti arkadaşlar. Bir süpürüp silmem kaldı. Şimdi Allah'ın izniyle salonu toparlamaya başlayacağım arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlar, ben de işler, günler böyle geçiyor. Sizler neler yaptınız bakalım, nasılsınız, iyi misiniz? Günleriniz nasıl geçiyor? Oralarda havalar nasıl? Bugün menülerde neler pişecek benimle paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi ben yarım kalan işlerime devam edeyim. Ondan sonra görüşürüz.
Şimdi mutfağa geldim arkadaşlar. Salonumu süpürdüm. Kendime kahve yapacağım. Biliyorsunuz şu kahveden içiyorum ben. Kahve dünyasının hazır kahvesi bu. Geldin mi anneciğim? Şöyle bir kaşık koysam yeterli geliyor arkadaşlar. Dolu dolu bir kaşık. Şimdi bir kahve molası vereceğim. Dinleneceğim. Ondan sonra işlere devam arkadaşlar. Değil mi anneciğim? Kek yer misin? Sana kek vereyim mi? Ne istiyorsun? Baba sana kek almıştı dün akşam. Onu ister misin? Efendim anneciğim? Evet, onu oraya taktı baban. Oradaki suyumuz bittiği için küçük şişeye taktı baba. Ondan içeceğiz. Öyle işte arkadaşlar. Evet anneciğim, ama onun içi boş. Ne yapabiliriz? Onu oraya takamayız. Bade suyla vallahi evdeyken ne kadar iş yapabilirsem arkadaşlar bana kar. Görmüş olduğunuz gibi konuşturmuyor bile beni. Şöyle bir yorgunluk kahvesi içeyim, bir kendime geleyim. Bugün bu ikinci kahvem arkadaşlar. Efendim anneciğim. Neyse ben kahvemi içeyim, ondan sonra görüşürüz arkadaşlar.
Ben geldim arkadaşlar. İşlerimi yarıladım. Geldim karşınıza. Salonda birazcık dinleniyorum arkadaşlar. Bugün yine çok işler yaptım. Çok yordum kendimi. Biraz dinlenmem gerekiyor. Bir de başımda bir ağrı var. Migrenim mi tuttu ne anlamadım. Ağrı kesici içtim az önce. Biraz daha iyiyim çok şükür arkadaşlar. Saati öğlen bir buçuk yaptık arkadaşlar. Bade suyu çorba falan yaptım ama henüz daha içmedi. Çünkü çok abur cubur yedi. Kek yedi, bir şeyler atıştırdı, kurabiye yedi derken bu saati ettik. Ben de o arada işlerimi hallettim arkadaşlar. Salonu süpürdüm, sildim. Mutfağı süpürdüm, sildim. Çamaşırlarım vardı. Antreye onları astım. Çünkü hava daha soğuk olduğu için, güneş de çok fazla olmadığı için dışarı assam da birkaç saat sonra akşam olacağı için çamaşırlar da kuramayacağı için mecburen içeriye asmak zorunda kaldım arkadaşlar. Öyle işte. Şimdi televizyon açtım, Bade suyu. YouTube'dan bir şeyler seyrediyor o da. Ben de öyle oturdum kaldım arkadaşlar. Birazdan karnımı falan doyururum ben de. Öyle, daha yemek yapmadım. Yemek işim var arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Fikir verirseniz sevinirim. Artık verdiğiniz fikri hangi vlogda yaparım bilmiyorum ama. Bir tane Feleknez abla var. O da sağ olsun, geçen ıspanak yapmıştım. Sevgi pul biberli sarımsaklı yoğurtlu yap demiş bana. Vallahi pul biber çok fazla katamıyorum içine çünkü bade su da yiyor ondan. Ee, sarımsaklı yoğurt da e, tabii ki üstüne döküyoruz biz ekstradan da onları paylaşmıyorum arkadaşlar. Yani her yaptığımız şeyi paylaşmıyoruz burada. Aslında çoğu şeyi paylaşmamamız lazım. Alan var, alamayan var. Ama işte günlük vlog çektiğiniz zaman ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne pişiriyorsunuz mecburen e, bir şeyler sergilemek, göstermek zorunda kalıyoruz. O yüzden yani aslında bir nevi mecburiyetten koyuyoruz arkadaşlar. Öyle çok da e, herkesin evinde olan şeyleri pişiriyorum arkadaşlar. Pişirmeye çalışıyorum en azından. Görüyorsunuz zaten sürekli e, sebze yemeği pişiyor evde yani. Öyle arkadaşlar işte. Efendim anneciğim. Arabana mı biniyorsun sen?
Anne.
Efendim. Ama onun önünü kaldırırsan arkaya güp de düşersin.
Anne.
Kafan acır, evet. Niloya'yı izlesene bak, muayene ediyorlar Niloya'yı.
Anne.
Ah arkadaşlar ah.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim. Evet, ayağıma vurdum değil mi? Ayağım acıdı benim. Evet, uf oldu.
Anne.
Öyle arkadaşlar işte. Neyse birazcık Bade suyla ilgileneyim. Birazcık da ben dinleneyim. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar.
Ben geldim canlarım mutfağa yine. Makarna yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Badesu makarna istedi. Çorbasını içmişti zaten gün içinde. Ondan sonra da uyuttum onu. Sonra ben de yanında uyuyakalmışım. Birlikte analı kızlı uyumuşuz. Efendim anneciğim. Tamam anneciğim, geliyorum. Şimdi makarna istedi benden. Makarna koydum ona. Afiyetle yiyeceğiz kızımla, değil mi anneciğim? Arkadaşlar saati akşam altı yaptık. Makarna yapmıştım. Badesuyla birazcık ben de atıştırdım. Makarnadan birazcık, çok azıcık ben de yedim. Ona televizyon açtım şimdi, makarnasını yiyor. Öyle işte arkadaşlar, vallahi onunla uyumuşum gün içinde, öyle bir iyi geldi ki bana anlatamam size, kendime geldim. Migrenim var, başım ağrıyordu. Biraz uyuyunca iyi geldi arkadaşlar. Birazdan da işte yarım saat kırk beş dakikaya kadar Akın işten gelir. Efendim anneciğim. Tamam, suyunu içer misin? Su içmiyorsun ama suyunu içtiğin zaman geçecek, tamam mı? Azıcık suyundan iç. Öyle işte arkadaşlar, o gelir, ona bir şeyler hazırlarım. Benim karnım zaten tok. Bir şeyler yemem bu saatten sonra zaten. Öyle çay demleriz, otururuz. Bugün dizilerden ne var bilmiyorum. Bakmam lazım. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Vallahi kafam sersem gibi oluyor böyle gün içinde doyunca ama iyi geliyor yani. Öyle işte arkadaşlar. Oh bakalım. Ee, efendim anneciğim. Açtım ya YouTube'da karşında ya anneciğim. Orada bak. Televizyon açarsın, telefonu ister. Telefon açarsın, televizyon ister. Ne istediği belli değil vallahi. Ne yapacağız böyle bilmiyorum. Hatta bak reklama girdi. Reklama basalım, kapatalım bakalım. Öyle işte arkadaşlar. Yarın da vallahi lamıcım yok. Kaç gündür dışarıya çıkamadım. Sabahtan herhalde giderim ya. Yani çok fazla öğlene kalmam. Anneme gideceğim. Biraz orada vakit geçiririz. Çünkü bayağıdır çıkamadım yani dışarıya. Gerçekten çok uzun zaman oldu. Bir de havalar böyle çok iyi gitmedi. İki gün iyiyse bir gün soğuktu, bir gün sıcaktı, belli olmuyor yani buranın havaları. Öyle işte arkadaşlar. Bakalım yarın da oraya gideriz. Öyle öyle geçiyor günler arkadaşlar. Şimdi ne yapacak Sevgi? Yine yarım kalan işlerine devam eder. Oturmak yok. Dinlenmek yok bu kadına. Dinlenmek yok. Hatta battaniye şurada duruyor bakın. Islak mendilimiz, battaniyemiz orada köşede durur. Bekler bizi her ihtimale karşı. Öyle işte arkadaşlar. Ay neyse, yine ben çok konuştum. Sıkılmıyorsunuz ama arkadaşlar. Ne yapayım ama konuşmayı çok seviyorum. Böyle de e, uyuduğum zaman, uykumu aldığım zaman, karnım falan doyurduğum <laughs> zaman daha bir neşeli, daha bir enerjik oluyorum tabii. Neyse arkadaşlar. Ben şimdi Bade Su'yla ilgileneyim. O da yemeğini yiyor. Ona biraz yardımcı olayım. Yanında durayım. Ondan sonra görüşürüz arkadaşlar.
Ben geldim arkadaşlar tekrardan. Çay demledim şimdi. Akın eve geldi. Karnı falan doyurdu.
Tüketicinin uygun fiyatından dolayı en çok tercih ettiği et türleri dana, kıyma ve dana sosajı.
Bir bardak çayını içti. Şimdi o da dinleniyor. Saat de yedi buçuk oldu arkadaşlar.
Şu anda fiyatları seksen beş lira ama yakında yüz liraya yükseliyor.
Haberlere bakıyorum.
Asıl zamsa tavukta.
Evet anneciğim.
Daha dört gün önce zam gelmişti.
Gördüm anneciğim.
Piliç bonfilenin kilosu yirmi dört lira seksen üç kuruş.
Badesi resim yapmaya çalışıyor. Her zamanki gibi tabii beni konuşturtmuyor, rahat vermiyor.
Ve tekrar zam gelmesi gündemde. Hafta sonuna kadar tavuk fiyatları da artacak kasaplarda.
Öyle işte arkadaşlar. Bir günü daha bitirdik. Bir gün daha akşam oldu. Vallahi artık yarın <laughs> bol bol oksijen alırım dışarıda.
Tavuk toptancıları kağıtları gönderiyor artık kasaplara.
Bana da iyi gelmiş olur hem.
Zam bir gün öncesinden duyuruluyor.
Başımın ağrısı büyük bir ihtimalle dışarıya da çıkmamaktan kaynaklanabilir.
En son yirmi Kasım'da gelmişti zam bildirisi.
Çünkü evin içinde ne kadar oksijen alıyorsunuz ki, değil mi arkadaşlar?
yirmi dört Kasım'da yeniden geldi. Bir lirayla
Biraz bana da değişiklik olur. Hem birazcık pazarda gezmiş olurum.
Tavuğun bonfile yirmi sekiz lira yirmi kuruş.
Pazardan alınacaklarım da var.
Tavuk yirmi sekiz lira fiyatlar yirmi lira.
Anneme de yardımcı olmam lazım. O da çok fazla bir şey taşıyamıyor. Belki birlikte gideriz pazara, bilmiyorum arkadaşlar.
Bu tavuk zora otuz bir lira. yirmi liranın altında tavuk bulamıyoruz.
Öyle işte, biz şimdi çaylarımızı içelim. Ondan sonra veda vakti görüşürüz arkadaşlar.
Şanslı değil mi? Yani on günde bütün tavuktu.
Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Çaylarımızı içtik, kahvelerimizi içtik, dizimizi seyrettik, sohbetimizi ettik derken saat on ikiye yaklaştı arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teker teker her birinize teşekkür ediyorum. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.